Üç Elma Masalı. Ne tarlamız vardı ne darımız, ne kovanımız vardı ne arımız. Kim demiş ki bal demekle ağız bal olmaz diye, böyle çingenece fal olmaz diye. Bir gün bir arı gelip kondu başıma, görünce girdim yeni bir yaşıma. Bir gözünden bal akıyordu, bir gözünden kaymak. Dünyalar değer bir kere tatmak. Gayrı ne kirman eğirdim, ne davar çevirdim, her işi bir yana serip bu arıyı güttüm. Bağ bağ gezdirip bahçe bahçe büyüttüm. Her çiçekten bal aldı, yaprak aldı, dal aldı. Ve lakin yumurcağın biri bir taş attı, ayakları kırıldı. Bağladım, olmadı. Yağladım, olmadı. Bir türlü şifa bulmadı. Nihayet dolandım bayırı dağa, getirdim bir ceviz yaprağı, sardım sarmaladım, inceden ince. Ne ağrı kaldı ne sızı bence. Bir varmış bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir memleketin birinde bir padişah varmış. Ötekilerden gibi tacın tahtın delisi değil, o soydan gelenlerin iyisi mi dedim, iyisiymiş. Memleketi öyle bir dirlik düzenliğe kavuşturmuş, öyle bir dirlik düzenliğe kavuşturmuş ki, hangi kırk haramiler, hangi kapı ardı bezirganları, ne devler top oynayabilir, ne cinler cirit atabilirmiş. Herkes kendi işinde, kendi aşında, kendi toprağında, kendi taşında, ekeceğini eker, dikeceğini diker, güler yüz, tatlı dille, gönül hoşluğu içinde yaşayıp gidermiş. Öyle bir devirde böyle bir padişaha kim kurban olmaz ama ne çıkar felek insanı güldürmedikten geri. Öyle ya, Allah ona devlet üstüne devlet vermiş ama gel gelelim yerini yurdunu tutacak bir evlat vermemiş. Bu yüzden yaşı başı ilerledikçe gamı kasveti de artıp gece dememiş, gündüz dememiş, yeri göğü yaradana yalvarıp yakarmış ama yer demir gök bakırmış. Duası yerini bulmamış. Günlerden bir gün padişah yine kara kara düşünüp dururken gün görmüş, umur görmüş biri yanına gelmiş.
Padişahım demiş, derdini söylemeyen derman bulamaz. Ne derdin, kederin var. Yanlış bir dala taş atan mı oldu? Bir komşu kapısına yan gözle bakan mı? Ne oldu, ne hal oldu sana? Padişah boynunu bükmüş. Ey benim halden anlar kulum demiş. Allah her devleti verdi ama bir evladı çok gördü bana. Yedi yıldır derdime derman arayıp duruyorum. Ne var ki güvendiğim dağlara kar yağıyor. Tutunduğum dallar kırılıp geliyor. Oturup derdime yanmaktan gayrı bir derman bulamıyorum. Adam bunu duyunca, ad devletlim demiş. Akıl öğretmek gibi olmasın ya, İnsan bir şeyi kendine dert etmeye görsün. Gayri bu dert gün günü sökülür gelir. Yüreğinize koydukça kordünü, günü kaybedersiniz sonra. Ne yapalım? Bu dünyada her şey elimizde, avucumuzda değil. Ki kader böyleymiş. Belki bunda da bir hayır vardır, öyle ya. Veren Allah, ya gerdi, verdiğini geri alırsa. Ne kuru çayda koyun gütmeye benzer bu, ne de emanetlik mintan giymeye. Ocaklardan ırak, ateşten gömlek gibi yakar, yandırır adam. Padişah başını sallamış. Doğrusun, ağzı dualı kulum, doğrusun. Allah verecekse hayırlısından, ömürlüsünden versin. Ve zira sen onu büyüt de kendi boyunca sonra da götürüp kendi elinle kara topraklara ver. Böylesine acıya eflatun olsa dayanamaz ama bunu bir kere dert edindim kendime. Şimdi ikide bir bir efkar basıyor beni. Bilmem ki netsem, neylesem diye sormuş. Bu halden, ahvalden anlayan adam da padişahım demiş. Her şeyin bir çaresi var. Bu dert sizi üstelemeden siz bu derdi üsteleyin. Efkar dağıtacak öyle bir bahçe yaptırın. Öyle bir bahçe yaptırın ki güllerinde kuğular, köşklerinde ahular. Ne sümbüller saçını yolsun, ne menekşeler boynunu büksün. Vursun davullar gümbür gümbür, çalsın sazlar nazlı nazlı. Güller gün eylesin, bülbüller düğün eylesin. Öylesine bir bahçe.
Şimdi günün birinde bir efkar bastı mı, bir iki deme, var git bu cennet katına. İster bir havuz başına kurul, ister bir ağaç altına uzan, daha da istersen suların sesiyle uyu. Yeşilin rüyasına dal ve uyanabilirsen kuşların türküsüyle uyan. Evelallah gözün gönlün açılır. Gayrı ne gam kalır ne efkar.